KeeNMoto'dan herkese günaydın. Sabahın köründe mesaiye gidiyoruz. Mesai günlükleri ya da kurye günlükleri. Vol 1. Atımız burada. Ve atımız biraz pis. Önce bir kontağı açalım. Enjeksiyon bir devreye girsin. Ki zaten 2 saniyelik bir işlem. Sağına soluna göz gezdirelim. Herhangi bir sorun, sıkıntı var mı? Yok. Görebildiğim kadarıyla bir sıkıntı yok. Böyle alıp bir çalıştıralım arkadaşı. Yok, sıkıntısız çalıştı. Bir miktar ısınsın, ondan sonra devam edelim yolumuza. Tamamdır. Motorumuzu da ısıttık. Yola koyulduk. Yine de optimum sıcaklığa gelinceye kadar öyle ada diye gazı açmak yok. Aslında zaten scooterlarda öyle ada diye gaz açmak hiçbir zaman doğru bir tercih değil. Çünkü tahrik setini çok yıpratan bir hadise. Uzun süredir kuryelik yapan ya da özellikle bu gibi durumlarla böyle alakadar olan, merak eden, araştıran arkadaşlar iyi bilecektir. Motosikletin gerçekten çekişten düşmesine çok büyük etkisi var. Bagaları çabuk eskitir ve kayışı da çabuk yıpratır. Bunların olmaması için hiçbir zaman günün hangi saatinde olursanız olun ya da yolculuğun neresinde olursanız olun, ben her zaman şöyle derim arkadaşlarıma. Hani nerede olursan ol, paketin ne kadar acil olursa olsun fark etmez. Hiçbir zaman motoru durduğu yerden harekete geçirirken, kaldırırken öyle ada diye açma. Ve bunu deneyen arkadaşlar genelde bir süre sonra motosikletin biraz daha kendini toparladığını söylüyor. Çünkü gerçekten çok gereksiz bir yük biniyor. Öyle birden gazı açınca böyle hem güç aktarım organlarına olsun hem bloğun direkt kendisine olsun yük bindiğini düşünüyorum. Bunu tecrübe ettim. Ve bunun çalıştığından eminim. O yüzden bu kadar rahat bir şekilde konuşuyorum. Ada diye açmayın asla. Ve motosiklet uzun süre çalıştıktan sonra da yüksek devirli kullandıktan sonra da stop etmeden önce şöyle en azından bir 30-40 saniye rolantide çalışmalı bence. Bunun da sebebi şuna bağlıyorum. Yağlamanın içeride normal, hani tabiri eğer caiz olacaksa fabrikanın ayarladığı devirlerde yağlamanın kendiliğinden bir süre devam etmesini hedefliyoruz. Bunu yaparken de.
Oğlum, nasıl iş lan bu? Baksana. Bozdular mı yoksa? Ne oldu buna? Hava kaçırıyor. Nasıl? Yani bir insan şunu alıp veremediği ne olabilir ki? Tamir ediyoruz da gibi, edemiyoruz da gibi. Şu aradaki boşluğu kapattık galiba. Bir daha deneyeceğim. Olmadı, diğer petrole gideceğiz. Neyse ki mesaiye daha çok var. Elimizde tamir etmeye çalıştık da çok başarılı olamadık gibi. Neyse, diğer petrole gideceğiz. Yol biraz uzadı. Kötü oldu. Neyse bakalım. Lastiğin havasında yedi bitirdi anasını satayım. Durduk yerde lastik indi ya. Şaka gibi sabah sabah. Ya tamam tamam gördüm, basma kornaya zaten. Oo harika. Harika, bunun ekranı yemişler. Kaç ki acaba? Bir şey 2. Aha 33 galiba lan. Tamam, şimdi eski usullere geri döneceğiz. Ellerimiz de pis oldu zaten. Şimdi havayı bastıktan sonra lastiğin sertliğini elimizle göreceğiz. Şimdi motor oturduğunda anlayacağım fazla mı az mı? Fazla olmuş. Şimdi bakalım gün içinde kendini atarsa atar. Fazla dediğim çok da değil aslında bence ya. Taş çatlasın. 38 PSI falandı. Olması gereken 32. 6 PSI bizi patlatır mı gün içinde? Herhangi bir manada. Geç daha geç geç. Geç, sanki çok yol verirsiniz ya. 6 dakika var mesaiye. Telefonla oynamaktan araba sürmüyorlar ki. Geri zekalılar. Evet, mağazamıza geldik. Mesaimize başlayacağız bir iki dakikaya. Lastiğin sıkıntısını da çözdük gibi bakalım. Durum bundan ibaret. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Evet, günün ilk siparişini teslim ettik. İkinci siparişe gidiyoruz. Tam o da bu civarmış. Öyle yakın siparişler düştüğü zaman değmeyin keyfime dostlar.
Aha da 1 lira buldum. Bugün kaç paket atarsam atayım artı 1 lira yazacak. Üçüncü paketteyiz. Bu hafta sonu fullcüyüm. Sabah akşam. Akşam üzeri kampanya mı olacakmış? Ne olacakmışsa yoğunluk bekleniyormuş. O yüzden bugün ve yarın full çalışacağım. Sabah 8.30 akşam 10.30 çalışacağım. O yüzden bir tık da fazla paket atmış olacağım diye tahmin ediyorum. Umarım kampanya muhabbetinden vazgeçmezler. Bazen oluyor çünkü. Saçmalamayın sen. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun güzelim? Güzel kızım benim. Şımarma. Hemen şımarma. Hemen şımarma. Hemen şımarma. Hemen şımarma. Ham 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 ham. <laughs> Ham ham ham. Ham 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 ham. Ham ham ham.
Böyle turuncu renkli almışlar. Kasaya mı uydurdun, ne yaptın?
Biliyor musun şef?
Allah'ım ya. Fermuarını kapat.
Allah'ım ya.
Cebinden bir şeyler düşmesin.
Hangi fermuarım? Ha, ödüm patladı ya.
Hemen oyuncak buldum. Neymiş bu? Kaplanmış bu. Bak tam eve götürüyordum ha, sahip çık oyuncaklarına. İyi günler. Ya çok sevinmiştim ya. Aa, Emisol. Benim ilk motorum. İlk motorumun aynısı. Bütün bu motosiklet maceramız bu arkadaşla başlamış bulundu tabi. Daha farklı şeyler hayal ediyorduk ama Emisol oldu.
Evet. Yo, benim değil. Diğer kurye arkadaşımdır muhtemelen. Neden?
Ha?
Neden?
Arabayı çıkartacak.
Çekeyim ben abi.
Ha, çekebiliyorsan şey. Ben kafada gittim var ya. Araba anahtar sanıyorum. Anahtarla.
Ha. Yok abi ya, o kadar teknolojik değil. Bisiklet gibi bunlar. Eyvallah abi. Dürüm nereye?
Kanka evet.
Gitti mi?
Sabah soğuk dedik. Şunu giydik ama kaskım yok.
Ha.
Şimdi ben nasıl gideceğim eve?
Şimdi Ayetel Kürsi okuyacaksın önce. Yolda polis durdurursa da turist taklidi yapacaksın. He falan. Ha, ne oldu ki?
İstanbul kente gideceğim ben.
Hatta şey yap böyle derse senin kaskın nerede böyle? Vay, kaskın mı yok?
Abi çalındı.
Ha.
Çaldılar.
Lan ben de diyorum bir havadar falan yap. Belki yer. Hani eğer gülerse yırtarsın. Ama gülmezse 6K.
Kanka daha fazlası var. Ben trafikten benim.
Sen trafikten bensin bir de. Nasıl yapacağız?
Bana kask lazım. <laughs>
Sana kasktan ziyade sanki taksiyle gitsen daha mı ucuz gelecek?
Motoru ne yapacağım kanka?
Bırak burada, yarın kask getir yanında. Ama kilit yok değil mi?
<laughs> Kask yok. Kilit yok. Kask da yok benim. Kasksız. Emaneten çözsem bugünlük, yarın bırakırım.
Bizde yok. Ya bende yok. Bizim çocukların da muhtemelen yanında yoktur. Şu Onur benim gibi eski kurye. Belki onun sağında solunda bir yerde vardır. Ona bir sor istersen.
Sorayım mı?
Ha. En fazla yok der, ne diyeyim. Ben pakete kaçtım. Yarın görüşürüz, Allah'a emanet. Nasıl ne işin var ya? Bak ya. Soldan sağa geliyor, aynaya bakmıyor, bir şey yapmıyor.
Biraz fazla gerildim sanırım. Bu aralar biraz gerginim ben. Yani durumla alakalı değil de genel bir gerginlik. Halbuki az önce ne güzel gülüp eğlenmiştik. Neyse. Aynen lastiği çekmiş. Eyvallah. Canım.
Benzin benzin.
Benzin mi?
Yedek oluyor ya bazen.
Var. Niye olmasın ki?
Allah'ını var mı abi?
Var.
Şuna az bir şey dökebilir miyiz?
Ona mı?
Hayır.
Oğlum onun lastiği yok. Sence benzinden önce lastiği çözmeniz gerekmiyor mu?
İşte ilk başta benzinlikçi, ondan sonra motorcuya.
Abi gene itemiyorum.
Allah Allah.
Lastik patlak ya, bir de itemiyor.
Hadi dökelim.
Abi eyvallah.
Ben ara. Oğlum benzin lazım, niye el edip durdurmuyorsun?
Abi.
Benzin lazımmış, niye el edip durdurmuyorsun ki?
Vallahi bilmiyorum ki abi, derin düşünce dalmıştı.
Derin düşüncelere mi? <laughs>
Yok abi, bir şey koysan yeter abi ya.
İstersen yarısını dökebilirim. Ama eğer benzinciye hemen gideceğim diyorsan
Abi benzinli devir taşı çıkacağım, devir taşı çıkacak kadar koy yeter abi.
olur kanka. Hadi bakalım biraz sağa sola dökeriz.
Tamam abi yeter herhalde. Ha yeter yeter.
Heh, tamam kanka. Dikkat edin beyler, Allah'a emanet.
Vallahi abi hakkını helal var mı isteğin?
Canın sağlığı kanka, eyvallah.
Abi hakkını helal et.
Kanka helal olsun, eyvallah. Benzin lazımsa arayın söyleyin. Benzinimizi ekleyelim hocam. Ben ayarını yapayım önce. O esnada. Gerçi buna gerek yok ya muhtemelen. Şöyle adam akıllı tutabilirsem aynen öyle. O kadar güç kuvvet boşuna yapmadık hocam. Gerçi çok da büyük bir numarası yok ama yeterli oldu. Hatta belki bir tur fazladan çevirmiş bile olabilirim, öyle hissettim. Burası da çok düzensiz ya. Neyse dur. Yıkama zamanı geldi zaten, yaklaştı. Bunlar benim emektar poşetlerim. Ve bunun içine benzin mi akmış? Oğlum bu da kala kala bunları eritmiş mi ne yapmışsın?
Komple çöp atacağım şimdi. Evet ya, benzin akmış moruk. İçinde kala kala demek ki. Bayağı eski bir şişe. Neyse, öğrenmiş olduk. Bu kadar uzun süre bekletmemek lazımmış şişeyi. Evet, şimdi ben bunu nasıl dökeceğim sıkıntıya sokmadan. Şöyle yaklaştırsam. Yani öteki türlü de döksem bir miktar gidecek üzerine. Şuradan bak, tahliye şuraya attı benzin. Çok da büyük bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Bir miktar daha benzinimiz oldu. Buralar hep yıkanacak. Normalde bezle falan silerim de. Motorun detay zamanı geldi. O yüzden hiç elimi sürmeyeceğim. Bir tek koku yapacak sadece. Kokunun da çaresi yok şimdilik. Şunun içinden bir yağmurlu alayım. Yok ya, benzin şişesi çok eskimişti. Vadide bir tane çocuk yolda kalmış. Ona takviye yaparken fark ettim. İçindekini boşalttım. Akşam şişeyi değişeceğim. Çöpe atıyorum şimdi şişeyi.
En güzel benzin şişesi. Yağ bidonu.
Acayip mantıklı lan.
Yağ bidonu.
Acayip mantıklı lan.
Kimyasala da dayanıklı ya bunlar biliyorsun.
10 numara mantıklı, evet.
Hiçbir şey yok ama bunun tek bir sıkıntısı var.
Şey yapmış, sızdırmış bir yerden sonra. Ha.
Bu hava almıyor ya hiçbir şekilde.
Ha.
Arada bir açacaksın, kapatacaksın.
Arada açmak lazım.
Yoksa balon gibi olur.
Yoksa benzin banyosu.
Aynen.
Ya bunlar uzun süre gidiyor aslında da. Bu bayağı 1,5 aydır falan neredeyse hiç kullanmıyordum. İçine etmiş baksana.
Bir de bu arada bir şey söyleyeceğim. Benzinin bitiyor ya mesela benzinlikte.
Hı.
Pet şişedekini kaldır depoya dök, benzini tazele.
Sürekli yapmıyorum da işte 3 haftada 4 haftada bir.
Öyle işte.
Şunu atalım çöpe. Vallahi.
Benzin bir aydır olmadı, çöp oldu.
Ne kadar sağlıksız birebir bir sorununu yaşamadım ama ben de aynı fikirdeyim. Muhtemelen sağlıksız bir olay.